Alındı mı niyetler? Yorumlarda mutlaka niyetlerinizi, isimlerinizi yazıp mühürleyin. Bakalım neler var. Kalpten söylüyorum, hissederek söylüyorum. Şu an bu niyeti alan herkese bu Ramazan öyle bir gelecek ki şifayla, huzurla, bollukla, bereketle. Hazır mısınız? Çünkü elinizi açıp dua ettiğiniz, kalbinizden geçen böyle gözyaşıyla akıttığınız yerde şu şekilde elinizi kaldırmışsınız. Öyle bir meşale geçecek ki elinize. Öyle bir güç geçecek ki hani meşale geçerken artık geçtiğiniz yerleri bile aydınlatırsınız, yakarsınız ya. İşte böyle bir döneme geçeceksiniz. Buna hazır mısınız? Kafanızda çok soru işareti var. Aklınızda çok soru işareti var. Nasıl olacak diye düşündüğünüz her şeyi Rabbim böyle kün feyekün hani oluyor ya, tam böyle işte bir gecede bu mucizeyi yaşayacaksınız. Her şey bir anda darmadağın gibi gözüken. Allah'ım benim bu gözyaşım ne zaman dönecek? Allah'ım içimdeki bu sıkıntıyı ne zaman atacağım dediğiniz her şeyin üstesinden geleceğiniz süreçlere hazır mısınız? Çünkü aklınız o kadar dolu ki, zihniniz o kadar dolu ki olmaz diye düşündüğünüz şeylerde bakın oturuyorsunuz sürekli böyle bir düşünce halinde. Rahat olun. Bak gerçekten rahat olun. Çünkü ilahi adaleti göreceksiniz bu Ramazan'da. Kalbinizden geçen dualara iki vakit içerisinde, iki gün olabilir, iki hafta olabilir ama ulaşacaksınız. Yazılı imzalı, bakın burada oturmuşsunuz, yazılı imzalı güzel bir haber alıyorsunuz. Yani bu sevdiğinizin haberi olabilir, yanınızdaki bir insanın haberi olabilir. Güzel bir haber alıyorsunuz. Haber akabinde zaten bir yenilenme süreci, bir toparlanma. Allah'ım yolların sonu hani ferahtır ya. Dikenli yolun sonu artık ferahtır ya. Dikenli yollardan geçmişsiniz. E, dikenlerin üzerinde yürümüşsünüz. Hani diyor ya şarkı sözünde de daha çocukken büyüdüm. Çok çocukken büyümüşsünüz. Çok hayatınızda sıkıntılar olmuş. Her şeyin üzüntüsü, yükü belki üzerinizde olmuş ama bir de bunların ödülünü almaya hazır mısınız? Bence hazırsınız. Çünkü niyetiniz, kalbiniz, gönlünüz, aklınız o kadar böyle merhametle dolu ki, o kadar iyilikle dolu ki yapmam dediğiniz her şeyin başrolünde bir oluyorsunuz. Ya bu da olmaz dediğiniz her şeyin bir başrolünde oluyorsunuz. Artık iyilikle, artık güzellikle, artık kolaylıkla bu süreci atlatmaya hazır mısınız? Çünkü ettiğiniz her merhametin ilahi güç tarafından, Rabbim tarafından bir de bir mükafatı olacak ki öyle böyle değil.
Çünkü buradaki her süreçte şöyle büst çıkmış, büyük bir büst, büyük bir makamdan gelecek haber. Bu haberle birlikte sevinç gözyaşı döküp bir sadaka vereceksiniz. Çok böyle hayırlı sadakalar vereceksiniz. Hazır olun bu arada. Ee, Salı günü için sizle muhteşem bir şey paylaşacağım. Takipte kalın. Bekleyin neler olacak. Size çok güzel şeyler paylaşacağım. Ve şunu söyleyeyim size. Bakın kartal hani böyle tek başına gökyüzünde süzülür ya. Düşmanlarınız, böyle hakkınızda konuşanlar, yani böyle böbürlenenler, onların artık böyle sıkıntılarını, problemlerini gördükçe, onların gerçek yüzünü herkesin gördüğünü gördükçe işte nefesiniz orada açılacak. Böyle şey gibi diyeceksiniz ya. Allah'ım bunlar e, tam kaosa geçti. Ben artık her şeyin farkındayım dediğiniz süreçleri yaşayacaksınız. Çok fazla şuralarınız ağrıyor, çok fazla içiniz yorgun. Bazen böyle üzüntüden şu eklemlerinize kadar, böyle diz kapaklarınıza kadar. Sabah mesela uyanıyorsunuz, hani böyle e, bazen ayaklarınızın üzerine basamazsınız, topuk dikeni gibi. Bazen de böyle nefes alırken pıt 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 kalbiniz aşırı hızlı çarpıyor. Bu neden? O kadar birikmiş travmalarınız var ki, o kadar içiniz dolmuş ki. Ama şunu da söyleyeyim. Tam böyle sağlıklı, kendiniz için ruhunuza şifa, kalbinize, gönlünüze şifa dönemine geçiyorsunuz. Çünkü diyorum ya, bir ilahi adalet sağlanıyor. Kuşun kanadında yazılı haber. yedi gün içerisinde de maddi olarak böyle size sevinçli gelecek bir haber olabilir. Ferahlı gelecek bir haber olabilir. Sevincinizi ikiye katlayacağınız bir haber olabilir. Zaten böyle haberler arda arda geldikçe tam böyle bir telefon trafiği olur da tebrik alırsınız ya. Tebrik almaya bir hazırlanın. Çünkü burada şey gibi aynı. Eliniz ayağınız nereye koyacağınızı bilemezsiniz heyecandan. Ne yapacağınızı bilemezsiniz heyecandan. Çok böyle heyecanlı, sizin için böyle aksiyonu güzel, sonucu hüsran olmayacak bir döneme geçeceksiniz. Çünkü aklınızda, kalbinizde, gönlünüzde olanları artık böyle çevrenizde sizi sevenlerle paylaşma zamanı. Ne almayı düşünüyorsanız, mesela kendinize burada oturmuşsunuz, bir zaman bunu yapsam, ama diyorum ya, öyle bir maddi güç, öyle bir ferahlama, çok ani şekilde öyle bir döngü yaşayacaksınız ki bugünün hatırına her şey tamamlandı diyeceksiniz. Çünkü artık sizde olan, sizin sevdiğiniz, size iyi gelen her şeyin bir yenilenme zamanı.
Ve şunu da net biçimde söyleyeyim ki kafanız, aklınız, gönlünüz, yüreğinizde ne varsa bir anda artık feraha çıkarsınız da böyle şey gibi ben bunu seninle paylaşıyorum diyerek birilerini de teselli edeceksiniz. Şöyle bugünler geçiyormuş, hiç geçmez dediğiniz gecelerin şuranız böyle hıçkırarak ağlayıp böyle içinizde kalan her şey artık bir sevince dönüştürme zamanı. Buna hazır mısınız? Çünkü artık hayırlı bir sevgi, bakın sizin için olan hayırlı bir sevgiyi an ve an yaşayacaksınız. Mutlulukla yaşayacaksınız. Sizin değerinizi bilmeyenlerin bakın arkanızdan geliyorlar, konuşu bu eksiniz olabilir. Ya da ilişki halindesinizdir, kıymetinizi bilmez, üçüncü şahıslara prim verir, sizi üzer ya. Onların hepsinin bir alçalacağı, onların her, her zaman böyle şunu gördüğü, değerini ben şimdi bildim. Bak benim hayatımda neler oluyordu dediği M T S R harflerinde birinin, birileri de olabilir. Onların büyük pişmanlığını görmeye hazır olun. Ha, bence affetmeyin çünkü yanlış yapan hep yanlış yapar. O yüzden çok dikkatli, çok böyle e, temkinli adımlar atın. Çünkü e, iki şey arasında affetsem mi ne yapsam mı diyerek iki şey arasında kalacaksınız. Aynı kısır döngüyü yaşamaktan çok yorulduğunuz için sizi artık farklı bir dönem, sizi artık böyle sevincinize bambaşka şekilde ulaştıracak dönemlerde bekliyor. Buna bir hazır olun. Böyle iç çekerek dua edersiniz ya, iç çekerek dua ettiğiniz her şeye böyle bir ulaşma zaman. Bakın hani yedi tane fil e, oluyor ya, bir fil. Hani bir e, şey var orada, süs. İşte şans getirici, ev hanenize bolluk, bereket, şans getirici bir döngüye geçiyorsunuz. Bakın tam şu ev hanenizin içine doğru girmek isteyenlere karşı da bir çelik zırh oluşmuş burada. İstedikleri kadar yapsın. Tek bir dilek. Gönlünüzden hadi bir dilek geçin. Şöyle yapalım. Allah'ım sen dualarımızı duy. Kaç dileğimiz, ne muradımız varsa sen nasip et. Burada olan insanların, niyeti güzel olan insanların, Allah'ım burada güzellikle gelen herkesin duasına amin, amin, amin. İyi ki varsınız.